AREN TV'den hepinize merhabalar. Bugün mecliste yaşanan iki haberle karşınızdayım. Görüntülerimiz var, peş peşe izleyeceğiz. İlk haberimiz EMEP Milletvekili Sevda Karaca işçilerle dayanışmak için gittiği grev yerinde polisin müdahalesi sonucu yere düştü ve çamurlu paltosunu meclis kürsüsünde göstererek AKP'lilere tepki gösterdi. Diğer bir haberimiz de değerli dostlar, haber sitelerinde çokça yer alıyordu. DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Ferit Şenyaşar'ın üzerine AKP'lilerin yürüdüğü haberleriydi. Ve bu konuya ilişkin DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş mecliste konuya ilişkin açıklama yaptı ve AKP'lilere çok sert tepki gösterdi. Şimdi ilk görüntümüz değerli dostlar, DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'ın AKP'lilere Ferit Şenyaşar'la ilgili tepkisi. Onu izleyelim. Kesintisiz bir biçimde EMEP Milletvekili Sevda Karaca'nın meclis kürsüsünde paltosunu gösterdiği anları beraber izleyeceğiz. İzlemeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'la beraber izleyelim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu parlamentoda yaşanan bir olayı söylemek için söz aldım. Adalet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı bütçesinin görüşüldüğü evvelsi gün ara verilmişti. Doğrusu içeride sadece Urfa Milletvekilimiz Ferit Şenyaşar varmış. Biz de sonra olayı basından ve kendisinden dinledik. Ve o arada Adalet Bakanı'nı tebrik etmek için kuyruğa giren iktidar partisi milletvekilleri var. Tablo bu. Kendisi Ferit Şenyaşar da elindeki adalet dövizini kaldırarak adalet diye söylemiş. Ve bir müsaade edin ya, bir müsaade edin ya.
Bir dakika, bir dakika.
Görüntüler var elimizde ya. Ayıptır gerçekten.
Ya şimdi arkadaşlar, sayın milletvekilleri.
Sayın Başkan, yani
Bir dakika Sayın Başkan.
ne diyorsunuz? Sayın Başkan, ben bitirebilir miyim?
Sayın milletvekilleri, Sayın Grup Başkan Vekiliniz orada. Grup Başkan Vekilini dinleyelim. Bir cevap verecekse Grup Başkan Vekili cevap versin. Buyurun Sayın Beştaş.
Karşı taraftan anladığım seslere göre resim çektiriyorduk diyorlar. Evet, tebrik ve resim kuyruğu varmış ve o arada milletvekilimiz Şenyaşar ailesinin adalet nöbetini bütün dünya duydu. Ama bu parlamentoda şu gruba öğretemedik. Annesiyle beraber Kendisi iki kardeşini ve babasını kaybetmiş. Ya hastanede katledilmiş. Kendisi yoğun bakımdan aylar sonra sağlığına kavuşmuş ve iktidar grubu milletvekilleri üzerine yürümüş, saldırı girişiminde bulunmuş ve birileri de araya girmiş. Yine iktidar grubundan araya girilmiş. Bu tutumu kınıyoruz. Bu adalet talebine tahammülsüzlüğü reddediyoruz. Adaletsizliği kendi tutumlarıyla göstermiş oldular. Tekrar tekrar kınıyoruz.
Sayın Usta buyurun.
Sayın Başkanım, konuya bir açıklık getirelim. Tebrik kuyruğu değildi. Arkadaşlarımız her gün tamam olabilir, evet, gün bitiminde burada toplu fotoğraf alıyorlardı. Ben şu çıkışa yakın bir yerdeydim. Gördüm. Fotoğrafı alırlarken Fethi Bey kendisi çıkmaktan vazgeçti. Fotoğraf alındığını bildiği için o da kendi pankartını kaldırdı. Milletvekillerimiz dedi ki fotoğraf içine fotoğraf yapma Fethi Bey. Pankartı indir, biz fotoğrafımızı çekilelim dediler. O aşırı bir tepki verdi. Anlamadı ne söylenildiğini. Masaya vurdu. Böyle birden bir öfkelendi. Bunun üzerine vekillerimiz de ya biz kötü bir şey söylemedik, bir sakin ol diye. Sonra evet araya birileri girdi. Fethi Bey yine pankartını kaldırdı. Ferit Bey pankartını kaldırdı. Fotoğraf çekildi ama kimsenin niyeti ona bir hakaret etmek veya kötü bir şey söylemedi. Kendisi fotoğraf pankartı kaldırdığı için fotoğraf çekiliyoruz. Bu fotoğraf içine fotoğraf yapma Ferit Bey dediler ve oradan bir gergin.
Evet.
Yoksul eti yiyip kan içiyorsunuz. Bu sofrada vergi indirimi, muafiyeti, kaynak aktarımı, garanti ödemeleriyle semirttiğiniz patronlarla birlikte oturuyorsunuz, yiyorsunuz, doymuyorsunuz. Burada küçük bir azınlık zenginliğini katlarken yoksul halk cehennemi bu dünyada yaşasın, tevekkül etsin, sesini çıkarmasın, çıkarırsa da gazla, copla, tazyikli suyla bastırılsın diye yapılan bir bütçeden bahsediyoruz. Bu bütçe sırtınızı iktidarınıza yaslayıp işçilerin kanına girenlerin, emekçiler hiçbir hakları olmadan köle gibi çalışsın diye valiyle, jandarmayla, müftüyle, belediyeyle, sarı sendikacılarla kalkan olduğunuz Özak patronunun, Özakgillerin bütçesidir. Ve işte alın bakın, insan gibi yaşamak için 27 gündür direnen Özak işçilerine reva gördüğünüz barbarlığı gösteriyor bu palto. Ve bu palto işçiler ekmeğinin, anayasal sendika seçme hakkının peşindeyken onlara destek olan milletvekillerinin yerlerde sürüklenmesinin nişanesi olarak size utanç vesikası olarak getirdim. Haklar, özgürlükler, demokrasi diye nutuk atarken üstünüze giyersiniz artık. Üstünde Bu paltonun üstünde meclis bahçesinde tüttürdüğünüz mangalın kokusu yok AKP'li vekiller. Bunun üstünde işçilere valilik emriyle sıktırdığınız biber gazının kokusu var. Siz ama bunu bilmezsiniz tabii. Habire bu kürsüden hepimiz aynı gemideyiz nutuğu atıyorsunuz. Ama halkın cebinden, devletin kasasından eli hiç çıkmayan patronların karşısında da el pençe divan duruyorsunuz. Bakın buraya, o ellerin karşısında ne pahasına olursa olsun dönecek denilen çarklara kurban edilmiş işçi elleri var. Sizin barbar sömürü düzeniniz var. Bu bütçe çolak işçilerin sayısını, işçi katliamlarını arttırma bütçesidir. Halkı derin yoksulluğa iten sermaye politikalarını daha da barbarlaştırma bütçesidir. Maşallah ağzınızdan hiç ahlak namus düşmüyor sizin. Ama bakıyoruz yarattığınız çürüme kokusu her gün ayrı bir yerden yükseliyor. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun, katil oğlunun en alttan en tepeye korunması, tefeci faizinin şehvetine kapılıp milyonlarca dolar kaptıran futbolcular, sosyalmedya fenomenlerinin akladığı paralar, bunların bahis şirketleriyle bağlantıları, insan, para, uyuşturucu kaçakçılarının, çetelerin, mafyaların, dolandırıcıların sizin iktidarınızda rutin hale gelmesi, hükmü geçmeyen Anayasa Mahkemesi kararları, yargıdaki rüşvet pazarlıkları, tarikat cemaatler arasındaki güç savaşları, 40 haramiler misali her türlü yolla milyonları soyanların, akla hayale gelmeyecek zenginlik biriktiren bu çürümüşlerin en yakın dostlarısınız. Yediğinizin içtiğinizin ayrı gitmediği Türkiye'nin en zengin 100 kişisinin serveti bu ülkedeki milyonlarca insanın sahip olduğunun kat ve kat fazlası. Ama siz zenginlerin borçlarını, milyarlarının vergisini bir kalemde silerken en az ücretle geçinmek zorunda olanların sırtından da kamçıyı indirmiyorsunuz.
Evet değerli dostlar, ilk önce DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'ın AKP'lilere Ferit Şenyaşar'ın üzerine yürümesi sebebiyle tepkisini izledik. Ardından da Emek Partisi'nin milletvekili Sevda Karaca'nın polislerin müdahalesi sonucu yere düştükten sonra çamurlu paltosunu meclis kürsüsünde göstererek AKP'lilere tepkisini izledik. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.